최초로 공개되는 새 싱글 Permission to Dance 퍼포먼스까지 풍성하게 준비했으니
Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. B T S yeni çıkacak şarkılarının tanıtımıyla ilgili bir video paylaştı. dokuz Temmuz'da çıkacak olan şarkımızın ilk sahnesi saat üçte Never Know'da olacak. Merak etmeyin, link bulunca bu videonun altına ve topluluk kısmında da paylaşırım. Gelelim asıl konumuza. Üyeler bu tanıtımı yaparken çok önemli bir spoiler da geldi. Üzerlerindeki kıyafetlerin kovboy tarzı olduğu görüldü. Bu da demek oluyor ki kovboy dansı yapan bir Bangtan Boys göreceğiz. Bir dönem ülkemizde de moda olan kovboy dansı daha çok ritmik ayak hareketleri olan eğlenceli bir dans. Bakalım nasıl bir şey bizleri bekliyor. Tanıtımda Jungkook'un iki farklı renkte lens taktığı da fark edildi. Piercing'in etkisi devam ederken yeni bir akım daha oluşturacak anlaşılan. Aslında günler öncesinden Taeyong bize bir spoiler da vermiş. Bakın, paylaştığı şarkının üstünde sadece bu kovboy şapkalı emoji var. Tabii ki biz bunu yeni anlıyoruz. Kovboy stili kıyafetleri ve kovboy şapkalarıyla göreceğimiz B T S'in yeni koreografisi de merak konusu. Bir de şarkıda dans break kısmı varsa ve şapkalarıyla falan dans ediyorlarsa çok süper olacağını düşünüyorum. Şimdiden heyecanla yeni Permission to Dance dansımızı bekliyorum. Sizlerin de bu konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. B T S ile ilgili doğru ve güncel bilgiler için videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi morluyorum canlarım. B T S'te kalın. Hoşçakalın.
Permission to Dance도 많이 기대해 주세요.
네, 저희는 지금까지 방탄소년단이었습니다. 둘, 셋.
감사합니다.